Kazanınızı vererek yeter. Güzel miydi? Abi bir dakika açın abi yöneticim. Bir dakika evet buyurun Ahmet abi. Kardeş 10 seneden beri ne aç bıraktın mıydı? evleri yerleri sattım. Madem okuyorsun niye okumuyorsun lan? Niye okumuyorsun? Bak, senedir bu Sürün ne oğlum sürün sürün. Sürünesin diye söylemedim. Olsun göre Allah var yukarıda. Prava'da ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki kardeşim ayıp mu yani 10 sen, senedir bizi kapıda beklettin çalıştırmanın. Soruyorsun. Niye söylemedin soru abi? Alacaklar kapıda bekliyor. İş bu mu yani sen yaptın? Tamam. Lan benim başım üstüne başım üstüne ne diyorsun? Sen, senin borçların benim borçlarım. Değilse şerefsizim bak. Bunu burada söylemiyorum ha. Amel Efendi. Ya Allah razı olsun. Şüphemiz yok. Oğlum mikrofonu kalır eğilme ikide bir? Doyu musun? Doyu Göbekten eğilemiyorsun <göbekten. gülüyor> sponsor buldu ameliyat ettir beni. Köpek ameliyat. Ben sizin babanızım. Ben sizin babanızım. Ben ne de dersem o olur.